Tamam mı? Arkadaşlar, ilk başta dünkü konuyu hatırlayalım biraz, değil mi? Çünkü derin bir konu işledik, geniş bir konu işledik. Birinci TBMM dönemi ayaklanmalarına bakmıştık. Biz dedik bu ayaklanmaları dört başlık altında inceliyoruz, değil mi? İlk başta doğrudan İstanbul hükümetinin çıkardığı, İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin beraber çıkardığı, Kuvayi Milliyeci olup sonradan isyan edenler ve azınlık ayaklanmaları diye dörde ayırmıştık arkadaşlar. Bizim sadece doğrudan İstanbul hükümetinin çıkardığı iki tane ayaklanmamız var. Ahmet Hamzaoğlu, diğer adıyla Kuvayi Muhammediye. Diğeri ne? Kuvayi İnzibatiye, Hilafet Ordusu. Bu ayaklanmalara baktık, bunların bastırıldığını söyledik. Sonra İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri beraber hareket ettiğini söyledik. Bunda mesela Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı, Sakarya ayaklanmaları arkadaşlar beraber hareket etmişlerdir. Tabi burada Çerkez Ethem etkili olmuştur, Ali Fuat Paşa etkili olmuştur, Refet Bele etkili olmuştur bu isyanların bastırılmasında. Yozgat'a gittik. Yozgat isyanının yani Çaparoğlu isyanının bastırılmasında etkili kişi kim? Çerkez Ethem olduğunu belirttik. İşte diğer yerlere gittik, Afyon'a gittik, Konya ayaklanmasına baktık, Refet Bele bastırdığını söyledik. Milli Aşireti dedik, Cemil Çeto dedik, Ali Batı isyanı dedik, değil mi? Koçgiri isyanından bahsettik. Bu gibi isyanları anlattık arkadaşlar. Tabii Kuvayi Milliyeciler düzenli orduya geçilme düşüncesinden ve uygulanmasından sonra ne oldu arkadaşlar? İsyan ettiler onlardan. Halbuki neydi? Kuvayi Milliyeciler de ayaklanmaları bastırıyordu, değil mi? Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe. Dikkat bu arada, İstanbul hükümetiyle İtilaf Devletleri'nin beraber çıkardığı ayaklanmalardan biri Konya ayaklanmasıydı. Orada Delibaş Mehmet var. Kuvayi Milliyeci ile karıştırmıyorsun bunu. Kuvayi Milliyeci değildir Delibaş Mehmet. İki tane Delibaş, Demirci Mehmet Efe, Çerkez Ethem. Tamam mı? Heh, güzel. Arkadaşlar, Kuvayi Milliyeciler biliyorsunuz ilk başta Yunan işgali olsun, diğer faaliyetlerde olsun işgalin yayılmasını, hızlanmasını geciktirdiler. Ancak tam anlamıyla durdurabildiler mi? Hayır. Ne oldu? Düzensiz ve disiplinsiz davranışları, kendilerinin otorite kurmaları, kendilerini yargılama yapmaları, kendileri otorite altına girmemeleri gibi nedenle ne olacak ileride? Düzenli orduya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ayaklanmalardan sonra neye bakalım biz? Ayaklanmanın sonuçlarına tabii ki. Bunlar bir takım sonuçlara mal olmuştur. Olumlu ve olumsuz kendi içerisinde ayıracağız sadece. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı süreci gecikmiştir. Niye? İç ayaklanma var, iç sorunlarla uğraşıyoruz. Düşmanla nasıl savaşacağız? Bu isyan edenler Türk. Ne oluyor o zaman? Kardeş kanı dökülüyor arkadaşlar, değil mi? Kardeş kanı dökülmüştür. Mali kaynaklar tüketilmiştir. Mühimmat harcanmıştır.
Ama bir yandan ne vardır olumlu sonuç? TBMM'nin otoritesi, gücü, kuvveti tanınmıştır, artmıştır. Artık demek ki isyanları bastırdığına göre TBMM nedir? Sözü geçen bir yapıdır. Tamam. Buna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar hal böyle olunca, düzensiz yapılar oluşunca ne olacaktır? Düzenli orduya geçiş süreci de hızlanacaktır arkadaşlar. Hadi bakalım yazalım bunları da. Ayaklanmanın sonuçları diyor. Kurtuluş Savaşı süreci gecikir. Mali kaynaklar ve mühimmatlar tüketilir. Kardeş kanı dökülür. TBMM otoritesi artar. Düzenli orduya geçiş hızlanır. Bu gibi özellikleri var arkadaşlar. Öfkeliyim Mehmet'e. Gözüme görünme oğlum. Dün ne yağmurdu ama ya.
Evet.
Uçurdu bizi be. Maşallah bayağı yağdı ama değil mi?
Evet.
Kahve yapıp içtin mi Mehmet o yağmurda?
Efendim?
Kahve yaptın mı içtin mi öyle?
Yok ya.
Çok güzel bile. Story attım hemen story yapıyorum. Ay yağmur yağıyor kahve yapmalıyım. Ben de ki. <laughs> O duruma düşmediniz değil mi?
Ben dışarıdaydım o ya.
Evet hocam. Bizim evde üst katlı ya. Uyku getiriyor böyle yağmur sesi.
Çat çat evet. Bizde uyutmuyor. Çat çat vuruyor.
Güzel oluyor.
O şeyi hissedemiyor yani. Evet. Ayaklanmanın sonuçlarında arkadaşlar hadi bakalım. Afiyet olsun. Evet, olumlu ve olumsuz yorumlayalım. Kurtuluş Savaşı süreci gecikir. Olumlu mu olumsuz mu? Olumsuz. Arkadaşınıza soruyorum. Kendi aranızda konuşmayı bırakın. Bu sınıf öğretmeni de yapıyorum ya arkadaşlar bir arada biliyorsunuz belki.
Evet.
Görmüşsünüz. Evet.
Niye kaçıyor? Niye bakmıyor? Hey.
Tamam mı?
İkincisi, mali kaynaklar ve mühimmatlar tüketilir. Olumlu mu, olumsuz mu?
Olumsuz.
Olumsuz. Bu şekilde çıkabilir. Üç, kardeş kanı dökülür. Olumlu mu, olumsuz mu?
Olumsuz.
Olumsuz. Olumsuz. TBMM'nin otoritesi artar.
Olumlu.
Olumlu tabii ki, değil mi? Evet. Düzenli orduya geçiş hızlanır.
Olumlu.
Olumlu. Seni unuttum sanma, sana da soracağım ders içinde, tamam mı? Ha, ben yırttım diyorsun. <laughs> Öyle olmuştur ben. Evet. Benim zeki öğrencilerim, yazdınız mı hepsini? Hı. Güzel. Evet. Arkadaşlar, düzenli ordunun kurulması bu bir süreç. Bu süreçten bahsedelim biraz, nasıl gerçekleşiyor. Arkadaşlar, Mondros Mütarekesi'ni 30 Ekim 1918 tarihinde imzaladık. Ağır şartlar içeren bir, değil mi? Hükümdü. Burada ne vardı mesela, diyor ki ordunun ve mühimmatların cephanelerin İtilaf devletlerine teslim edilmesi diye bir madde var. Şimdi hal böyle olunca %92 oranında mühimmatlarımızı, silahlarımızı teslim ediyoruz İtilaf devletlerine. Halkımız ne olacak, buna tepkisiz kalacak mı? Hayır. Ne olacak arkadaşlar? Silahlanacak. Silahlanınca ne olacak? Neden nedeni doğruya bak. Değil mi? Tarih bunun üzerine gider arkadaşlar. Silahlanınca ne olacak? Kuvayi Milliye Birlikleri kurulacak, değil mi? İlk kez Doktor Esat Işık raporunda geçen kavram. Kuvayi Milliye Birlikleri kurulacak. Tabii bu birlikler özelliklerini anlattık daha önceki konularda. Bölgesel olduğunu söyledik. İşte silahlı katılımın olduğunu vesaire söyledik. <coughs> Boğazım tıkandı ya. Evet, nazar mı dedirdim, ne dedim? Evet, ne oldu arkadaşlar? Böyle bölgesel katılım olunca kendi başlarına başına buyruk hareket etmeye başladılar, değil mi? Başına buyruk hareket edince bir otoriteyi kabul etmemeleri, işte ihtiyaçlarını halktan zorla karşılamaları gibi nedenlerle düzenli orduya geçiş süreci bize ne olacaktır? Hızlanacaktır arkadaşlar. 16 Mayıs 1920 tarihinde, 16 Mayıs 1920 tarihinde bunlar ne yapılacaktır arkadaşlar? Kuvayi Milliye Birlikleri Milli Savunma Bakanlığı altına bağlanacaktır. 1 Temmuz 1920 tarihine geldiğimizde ise subay okulları açılacaktır. Ali Fuat Paşa'yı biliyorsunuz. Sivas Kongresi'nden sonra ne oldu? Batı Cephesi Komutanlığı'na atanmıştı, değil mi? Burada Kuvayi Milliye Birlikleri ile savaşıyor arkadaşlar. Düzenli birlik yok pek. Ne olacaktır? Yapılan bu savaşlarda kaybedecektir. Hal böyle olunca, somut bir yenilgi de alınınca Kuvayi Milliye kaldırılacak arkadaşlar. Batı Cephesi Komutanlığı'nın kuzeyine İsmet Paşa, güneyine Refet Bele diye çıkacaktır. Tamam mı? Sorularda bazen direkt Batı Cephesi Komutanlığı Ali Fuat'tan sonra İsmet Paşa deyin siz onu. Genelde öyle çıkıyor. Yoksa Refet Bele yok o. Tamam mı? Bu şekilde bir durum oluşacaktır arkadaşlar. Hadi gelin bu süreci de özetle anlatmaya çalışalım. Mondros Mütarekesi'nden sonra, Mondros Mütarekesi'nden sonra ordumuz terhis edilir.
Silah ve mühimmatların %92'sine el koyulur. Hal böyle olunca halkımız silahlanarak Kuvayi Milliye birliklerini kurar. İşgali tam olarak durduramaz, ancak yavaşlatır. Otorite kabul etmemeleri, kendi usulüne göre yargılama yapmaları ve ihtiyaçlarını halktan zorla karşılamaları gibi nedenlerle 16 Mayıs 1920 tarihinde Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanır. 1 Temmuz 1920'de subay okulları açılır. Ali Fuat Paşa'nın Gediz taarruzunda Kuvayi Milliye güçleriyle kaybetmesi nedeniyle düzenli orduya geçilir.
Batı cephesi komutanlığına İsmet Paşa atanır. Güney kısmına Refet Bey. Daha sonra tekrar ne olacak? İsmet Paşa tamamını kontrol edecek arkadaşlar. It's okay. Where is the problem? Var mı problem? İngilizcesi iyi olan var mı? Mehmet nasıl İngilizce?
İdare ederim ben.
İdare eder mi? Kendi derdini anlatacak kadar.
Abim,
I am understand. Neydi yok.
benim abim İngilizce öğretmeni.
Kim?
Abi.
Vallahi mı? Çok iyi lan. Benim abim de İngilizce biliyor da hiç konuşmuyor İngilizce. Kimi kandırıyor acaba? <laughs> Vallahi abim de İngilizce biliyor, Arapça biliyor. Ta Urfa'dan geldim. Ne oldu lan?
Çiğ köfteyi ne zaman yiyoruz acaba?
Çiğ köfteyi mi?
Evet.
Bugün surprise yapacağım size ya.
Yok.
Hı. O iş bende. Sen de getireceğim. Sonra. Ben çiğ köfte getirsem ama sen de getireceksin.
Geldi.
Sonraki hafta.
Ne istiyorsun hocam?
Arkadaşlar börek iyi mi? Börek olur mu? Yer miyiz börek?
Yerim.
Ha? Börek.
Tamam.
Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Tamam. Hadi anlaşma imzalayalım. Hı?
Anlaştık.
Uluslararası hukuka eşit mi oluyor? Ben çiğ köfte getiriyorsam börek. Ha?
Evet.
Uygun mu?
Evet.
Ama bilmiyorum. Kübra da güzel tatlı yapıyor diyorlar.
Yaparım hocam.
Bak nasıl tahmin ettim ben, yemin ederim çok iyi yaparım.
Çok iyi.
Sana geliyor laf <laughs> hissediyorsun. <laughs> Yok ya.
Tatlıyı da severim hocam.
İkimiz tava zaten belirlenmek. <laughs> Soslu da arkadaşını seviyormuş, soslu getirir artık.
Evet. Evet.
<laughs> O da ne yapar ya? Sesi çıkmıyor arkadan da. En akıllı sensin ha. <laughs> Sen de getireceksin.
Efendim?
Sen de getireceksin. Ne yiyeceğiz? Ne istersen demiş. Allah Allah. Mutfaklarınız nasıl?
Hiç yok hocam, yemeğe gidelim.
<laughs> Açık sözlülük de güzel. Senin iyi belli.
Benim mesela bir şeyler kırık mecburen annem tarif ediyor.
Ya geçmiş olsun ya.
Ben yapıyorum.
Geçmiş olsun.
Ne oluyor? Mesela o değil mi?
Valla kemik parçası suyu var ya, onlar için çok iyi geliyor ya.
Dün. Dün
Çok iyileştiriyor. Ben de yaşadım onu.
erişteli bir çorba yaptım.
Sürse.
Şeyle, bamyalı falan bizim oradan.
Ama çok güzel olur. Nohut da olsa içinde daha güzel.
Bamyayla erişte işte hocam. Yanına salata işte.
Hı hı. <laughs> Evet.
Ben de acıktım bile.
İyiymiş. <laughs> Ay Allah.
Mecburen yapıyoruz.
Çalıştığınız yerde öğlen yemeği falan da oluyor mu mesela? Olmuyor mu?
Genelde hocam kahvaltılık şeylerden alıştırıyoruz yani. Zaten sabah vakit olmuyor.
Aa çok kötü ya. Hastanede olsaydı
Aynen.
Evet. Olur inşallah.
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 Okulda öğretmenler yok ama. Öğretmen gene yok.
Aynen. Kantinden yiyorlar.
Ya simit mimit de getiriyorlar. Böyle sandviç falan hazırlıyorlar, eve götürüyorum onu. Dışarıdan bir şey yenecek gibi değil ki. Hem doymuyor hem pahalı.
Evet.
Evet. Benim zeki öğrencilerim. Anladınız mı burayı kadar kısmı? Var mı problem?
Yıl
Yazın da anlatayım. Kaç dakika var?
20 dakika buradayım.
20 mi? Güzel.
Milli mücadele kaynaklar.
Aynen kaynakları.
Kaynakları.
Şuradaki çizgiyi kullandım ben. Neyi bedava diye baktım o geldi. Ay Allah'ım ya.
Şey, bir tane tarih İsmet bu kafayı tutamıyorum diyor ya.
Sen anca ispiyonlar.
Allah Allah.
İspiyon değil mi hocam?
İstiyor değil hocam.
Ne yazdın ya?
20 dakika oldu.
Hocam gene unutmuştum.
Bitmedi mi?
Aynen.
Ha?
Bitirdi son şey.
Evet arkadaşlar, milli mücadele kaynakları. Yani biz savaşa gireceğiz. Savaşa gireceksiniz. Mecburen değil mi? Maddi kaynaklarımız olmak zorunda. Yoksa nasıl mücadele edebileceğiz? Düşman çok, değil mi? Çok güçlü devletler. Arkadaşlar hatırlayalım. Birinci TBMM'nin ilk kanunu hangisiydi? Hangisiydi ilk kanun? Ne vergisi? Anam vergisi değil mi? Küçükbaş hayvanlardan alınan vergi 4 katına çıkarılacak, bu bir. Hemen yazıyorum bunu. Anam vergisi.
4 katına çıkarılır. Arkadaşlar, gümrüklerden alınan vergiler değil mi? Gümrük vergisi ne olacaktır böylece arkadaşlar? 5 katına çıkarılacaktır. Değil mi? Bunları söyleyebiliriz. Meni israfat, meni müşkilat kanunları. Bu gibi kanunlar yaptık arkadaşlar. Bunlar tasarrufa giriyordu daha çok. Başka ne diyeceğiz? Gümrük vergisi 5 katına çıkarılır. Arkadaşlar, Sovyet yardımı değil mi? Sovyetlerin yardımı. Sovyet yardımı. İşte baktığımızda Orta Asya'da bulunan Türkiye devletler, Türkistan'dan gelen yardımlar, Azerbaycan, Hindistan ve Pakistan'dan gelen yardımlarla olacaktır, etkili olacaktır arkadaşlar. Yazıyorum. Türkistan, Azerbaycan, Hindistan ve Pakistan'dan gelen yardımlar. Gelen yardımlar. Arkadaşlar, Tekalif-i Milli emirleri var. İlerleyen konuda işleyeceğiz Sakarya Savaşı'ndan. Önce her evden bir çift çorap değil mi? Bir çarık vesaire alınacaktır. Bunlar yardım olacaktır. Tekalifi Milliye emirleri. Arkadaşlar başka ne diyebiliriz? Duyun-u Umumiye gelirleri. Biliyor muyuz Duyun-u Umumiye'yi? Arkadaşlar, Duyun-u Umumiye gelirleri. Genel Borçlar İdaresi Osmanlı'yı bitirmişti değil mi? İşte 2. Mahmut döneminde sürekli hale gelen kapitülasyonlar. Baktığımızda Balta Liman Ticaret Anlaşması İngiltere'yle imzalanan. Ne olacak? Bizim ekonomimizi mahvedecektir arkadaşlar. Duyun Umumiye İdaresi kurulacaktır Muharrem Kararnamesi'nden sonra. Haliyle biz de Anadolu'da bir otorite olmaya başlayınca ne olacaktır? Ankara Hükümeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Borçlar İdaresi'ndeki gelirleri kendileri alacaktır. Dün gelmedi sanki sen dersen. Dün var mıydı?
Dün vardı. Geçen hafta.
Geçen hafta oldu. Bir arkadaşımız daha gelmedi, dün de yoktu.
Fatma.
Ne, bir sıkıntı mı? Yok, bir tane daha var.
Fatma
Dün Gizem'le Fatma yoktu.
Hocam vizeler başlıyor. Belki o yüzden olabilir. Ha, vizeler mi başlıyor bu hafta?
Bugün
Ha, doğru diyorsun. Doğru. Sen niye gelmedin?
Ben hastaydım.
Ama çok geçmiş olsun. İyileştin inşallah.
Serum iyi geldi.
Tarihini unuttun mu? Açılırsın iyice.
Hı.
Tamam Kemal. Arkadaşlar, milli mücadele döneminde tasarruf. Şimdi zor şartlarda arkadaşlar, değil mi? Yani zaten tasarruf.
Tasarruf mu?
Tasarruf yani. <laughs> Bakıyorum da. Evet arkadaşlar, kaynakları dikkatli kullanmamız gerekiyor, değil mi? Günümüz için de geçerlidir tabii bu. Ama o dönemde bir hayli geçerli. Arkadaşlar şöyle maddeler var. Geceleri gereksiz yere soba yakılması, lamba yakılması yasaklanır. Gereksiz yere devlet işleri olmadığı sürece telgraf hatlarının kullanılması yasaklanır arkadaşlar. İşte denir ki milletvekillerinin maaşlarına, yolluklarına ne olacaktır? Vergi koyulacaktır. Meni müşkilat, yani müşkil duruma düşme, bu tür şeylerin yasaklanması vardır. Meni israfat zaten adından da üzere bu gibi kanunlar çıkarılmıştır arkadaşlar. Hadi bakalım yazalım bunları da. Milli mücadele döneminde tasarruf. Evet bir, gereksiz yere geceleri soba ve lamba yakılması yasaklanır. Milletvekilinin maaşlarından ve yolluklarından vergi kesilir. Gereksiz yere telgraf hatları kullanılmaz. Gereksiz yere telgraf hatları kullanılmaz. Arkadaşlar şey de var. Bizde öğle arası kavramı var ya. Burada diyor ki öğle arası için. Öğle arası olmayacak, kışın öğle arası olmayacak. Güneş ışığından daha fazla yararlanmak için, yani çalışın diye, tamam mı? Kışın güneş ışığında yararlanmak için öğle arası olmaz. Meni israfat, İsrafın meni için kanun. Meni müşkilat kanunu gibi kanunlarımız var arkadaşlar. Böyle.